Söyle söyle. Söyle ulan Hiko hadi.
Koy.
Laika.
Hiko ne dedi sana? Dedi ulan Hiko.
Bana bak. Medine. Sen iki babaların nasıldır?
Hiko ile aran nasıldı?
Maşallah.
İyidir. Seviyorsun Hikmet'i. Hikmet. Hiko'nun bakış açısı değişti yine. Hikmet bak bak.
Canım.
Oy ben şimdi o ellerini yerim ha. Bu ne kadar güzel bir eldi. Bu ne güzel bir eldi. Bak.
Canım.
Canım. Canım.
Tamam.
Sen de beni öp, sen de beni öp. Hele söylesene, öyle hayko, öyle hayat. Hani söylesene Medine.
Laika.
Koy.
<laughs> Ne dedi sana? Hiko dedi.
<laughs>
Ne dedi sana? Hele bir daha söyle, hoşuna gitti onun.
Laika.
<laughs>
Hikmet.
Ay Hikmet çok sevmiş seni. Hiko seni çok sevmiş.
Ben seni bir videoda gördüm dedim ben okula gitmeyeyim, gitmeyeyim. Ula hayat. Hele söylesene.
Ben okula gitmiyorum. Laya.
Ama biraz bağırman lazım.
Ama bir sesli sesli.
Biraz sesli. Böyle sesini duyalım.
Laya. Ben okula gitmiyorum. Laya.
<laughs> Ama söyle.
Ama buraya gelirsen değil. <laughs> Bana susun. <laughs>
Ee,
Burada gelmiyor. Gelmiyor.
Niye?
Ulan hayat nasıl gelmişsen?
Niye?
Ulan hayat sen bana kıyar mısın? Kıyamazsın değil mi? Ya.
e, İrfan okul istemiştiniz.
Evet. Şimdi
Hikmet'e bakar mısın?
Hikmet. Hikmet hele ben bak. Şşt.
Hikmet'e de ver.
Al kola iç al. Al kola iç.
Hikmet al.
Gerçi o çay seviyor ama.
Al. Kola. Ben tek içtim.
Oh. Sıcakta da kola ne güzel gidermiş değil mi?
Az valla.
Ya.
Senin ismin ne?
Ben senin neyi sevdiğini bile biliyorum.
Ne? Dilan. Ecek bir kola.
Zidon.
<laughs> Yalnız Hiko'nun öptüğü herkes de onu öpmek zorunda. <laughs>
<laughs>
Ha kızıma kola.
Benle Medine aynı yaştayız. O da on altı, ben de on altı değil mi?
Medine sen on altı yaşındasın.
He. Benle Medine aynı yaştayız. Medine benden.
Hikmet kaç yaşında? Hikmet sen kaç yaşındasın?
Ha?
Hikmet de on beş.
Kaç?
Altı.
Altı mı? <laughs> Ne altısı?
Ha.
Muhammed Emmo.
Altı
<laughs>
aa, Korea altına
Allah Allah gördün ha.
Al.
Dur.
Bir tane bize versene Kadir abiye falan.
Bıraktım, size getireyim mi?
Hı.
Güneş vuruyor ha.
Dur, dur. Doğa.
Şu an e, Hikmet basın açıklaması yapıyor.
Ey Allah.
<laughs> Ya.
Hani hayat nerede?
Burada kalsın.
Ulan hayat.
Ulaya.
Ama sesli söylemiyorsun ki.
Sen hani ben duymuyorum seni.
Ne oldu?
Ulaya.
Efendim?
<laughs> Valla onda gaz şey yaptı. Gaz yaptı.
Medine.
E biraz bize kendini anlat. Neden Ula Hayat? Niye Ula Hayat? He?
Aa.
Okula git.
Okula gitmediğin için. E tamam, biz seni artık okula aldık. Bitti.
Başka?
Bu defa ne çıkacak?
Başka? Hele konuş biraz Medine. Hikmet. Hele Hikmet'e biraz soru sor Medine bakayım.
Soru.
Soru sor bakayım.
İlk ben okula gidin.
Ha.
Senin.
Hey yok.
Ha.
Buraya geliyor.
Kaça gideceğim?
Ha?
Kaça gideceğim?
Ha.
Bak hadi kaça gidiyorsun? Kaça?
Altı.
<laughs> Altı.
Altı. Altıya gidiyor. Hı hı. Bizim uğurlu rakamımız altı ve on altı. Ben on altı yaşındayım, o da altı. Ya.
Sen kaça gidiyorsun Medine?
Ben sıfır.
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 O nasıl oluyor?
Gitmiyorum.
Niye gitmiyorsun?
Neden?
Öyle.
Güzel başladı.
Peki senin bu hayatta beklentin nedir? Hadi bir soru sordum sana.
En çok olmasını istediğin şey nedir?
Hadi kopya çekme yok, sağa sola bakma yok, sana sordum.
Hikmet'e sorma, Hikmet de bilmiyor.
Hadi kopya alma.
Sen söyle.
Dilan'a bakma, Dilan'a bakma. Ama sana sordum Medine. Medine, sana sordum.
Şimdi Kadir abi Medine buraya gelecek. O güzel, ben güzel.
Hı.
İki güzel bu okulda nasıl olacak?
Eyvallah zor olacak.
Benim gitmem lazım.
Eyvah eyvah.
Ben bu okulda kendimden daha güzelini istemiyorum.
Sen Nilüfer ablayı sevdin mi? Hayat. Şey, <laughs> hayat ya.
<laughs> Medine.
<laughs>
<laughs> Sen beni sevdin mi?
Sıla vallah. Sıla Kur'a.
Bu kim seni?
Sıla Kur'a.
Kur'an.
<laughs> İko ne seni Kur'an.
<laughs> Ben de seni çok sevdim. Sen bana sarılır mısın?
Ulan hayat. Hani İko, İko zavallı kaldı orada.
Niko sana da sarılalım. <laughs> Oy. Siz ne kadar tatlısınız böyle.
He Medine. Bu hayatta beklenti nedir?
Seninki ismi neydi?
Medine.
Kola içmek.
İçeri girdim. Masum'a verdim seni.
Bu hayattaki tek beklentisi kola içmek.
Olanları da dağıttım.
He.
Değil mi?
Sana iki tane iki buçuk litre alayım ya.
Neyse.
Kolayı çok mu seviyorsun?
Ya kardeşim
Senin doğum günün ne zamandı?
niye mobilya var ettin?
Dilan doğum günün ne zaman? Hadi sen birlikte.
Hı, tamam.
O zaman yarın mıdır?
Yani bazen lazım oluyor.
Biz mi yapalım sana bir doğum günü?
Yarındır doğum günü. Yarın ne yapalım burada?
He, yarın sana burada güzel bir doğum günü yapalım.
Sana bir kilo, bir kilo patates, bir kilo kuru soğan benden.
Bizim için yarındır. Bir menemen yapalım ortaya, bir de mum bırakalım. Sen de üfle gitsin. Bir farklılık yaratalım.
Olur.
Pastanın üstüne bırakmayalım.
Olur.
Olmaz. Menemen acılı olsun ya acısız.
Acılı olsun.
<laughs> Tamam, yarın bir menemen yapıyoruz, seni çağırıyoruz. Mum da bırakacağız üstüne. Ama on altı yaşında kalacaksın. Ha, on yedi olmaz. Çünkü sen benden büyük olursun o zaman. Olmaz, sana abla demem lazım.
on altı yaşındadır.
He.
Ama yeni girdim.
on altı. Ne zaman girdi?
Ağustos.
Yarın.
Ha?
Ağustos'ta.
Ne zaman?
Yarın.
Ağustos.
Ağustos.
He.
Kaça girdin?
Ha?
On altı.
Ben?
He sen.
Bak oraya gel, oraya. Yapıştır bir tane.
Evet.
E elbisen güzel.
Üü.
<laughs>
Hmm.
O Medine'yi çok seviyor ha.
Hmm, çok sevdim Medine'yi.
Kur'an adı.
Medine ne kadar şanslısın bak. Hepimiz seni çok seviyoruz. Şu an hepimiz senin için buradayız, biliyor musun? Ya.
Hikmet. Hikmet arabana bak. Şş. Hiki.
Hikmet. Hikmet. Hikmet abi.
İyi. <laughs>
Bak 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 sana hadi bak. Bak bana hadi.
Bak. Bak.